Jetpack Joyride'de oynayacağız. Bir sezon var, bu yüzden böyle. Yoksa benim jetpacklerim var. Arkasından para çıkaran jetpack. Çok havalı. Evet, şu anda işçiler coşuyor. Paraları görünce. Neden hızlı oldu ya? Paralar baksana iki arkaya doğru gidiyor. Demek ki hızlı hareket ediyor. Neyse. Ben şöyle paraları bırakayım da işçilere. Hadi size bahis işte. Bahşiş bahşiş ne bahşişi. Al size. Al.
Android gördüm.
Biliyorum onlar her yerde geziniyor artık. Oyunda böyle. Neden oyun kastı ya? Neyse şöyle şöyle paraları saçıyoruz. Paraları. Oh. Oyun kasmaya başladı da neyse. Şimdi bu en sevmediğim.
Benim de.
Oo evet. Paraları topladım ama zor kullanılıyor. Bir de ışınlanma da zor kullanılıyor aslında. Şu yer çekimini Arda çok seviyor ama ben hiç sevmiyorum. Evet. Yanımda da İlke var. Lan geberdim. Neyse Sam'in ağası. Daha demin S'yi topladık. Çünkü videoyu çekmeyi unutmuşuz. Çekiyoruz zannetmişiz. Evet. Paraları. Alın size para. Hadi bahşiş bahşiş. Ha, şu. Arkadaşlar dün video çekemedim. Yok, çektim mi? Ha, çektim ama çok uzun çekmişim. Jetpack Joy'u de çektim. Çok uzun çektiğim için paylaşamadı. Daha demin de videoyu çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Şimdi iki kez denedim. Aha, Sam'i kullanacağız. Aha, aha. Meydan süper. Arkadaşlar sen koca bir robot. Ayı gibi.
Her şeyi durduruyor.
Her parayı alıyor. Eliyle dolduracağız lan. Kolay değil o kadar. Bak şuna ağzı mıymış bu? Ben de buraya kol takılacak zannettim. Bak şimdi şuraya geliyor.
Aslında hep ortada da yapabiliyorsun. Hep öyle oluyor bende. Ben önceden oynadım ya.
Ama o zaman füze yersin.
Yo, bazen hiç öyle olmuyor.
Füze yersen kötü oluyor. Hadi hadi hadi. Bu biraz zor olacak. Oo, çok fazla füze geldi ama ben bunları geçmiş bir adamım yani. O kadar da zor değil benim için. Evet, şu anda çaktırmayın, o kadar güzel değilim. Evet, aha füze geliyor. Ayı gibi füze geliyor Sam'i kullandığında. Lan oha o ne yapıyorsunuz? Füze yedim. Alevler çıkmaya başladı bende. Yanıyoruz. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta koca Sam yani, güçlü bir robot. Bu makine 3 füzede patlıyor yani. Koca makine bana göre. Yani biraz 5-10 füze olsaydı daha güzel olurdu.
O zaman da zorluğu kalmazdı ki.
Ya ama koca makine 3 füzede patlıyor ya.
Ben de gripim arkadaşlar. Evet evet. Savun savun. Lan. Ya kolumdan yedim ya. Evet. Ya böyle şey mi olur? Hop hop. Şu elmaslar 20 lira kazandırıyor arkadaşlar. Büyük elmaslar. Şu küçük elmaslarda sanırım 2 bak. Bir tane 20'lik kazandım ben. Hop hop. Oo, çok süperim.
Yukarıdan değil aşağıdan.
Oha. Hop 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 süperim yine. Nereden başlıyor? Aa, yedim. Patladım arkadaşlar yani. Patladım ama hala sürdürüyorum. Patladım şu anda. Neyse bir sürü para topladık. Ben bir de indirimde olan bir jetpack vardı sanki. Ha!
<laughs>
Ya ben niye hep sohbet ederken bu oluyor ya? Bakın 5. sektöre geldim. Bu 6 mı? Kaçıncı sektör bu? Neyse bir dakika İlke. Şunları bir çevireyim de. Ben bir jetpack'e bakacağım. Birazdan da İlke oynayacak. Aha süper. Aslında o kadar da güzel değil. Atom bombası gelseydi daha çok mutlu olurdum yani. Bu tavana bile çarpmıyor yani.
Atom bombası çok garip.
Niye çok güzel atıyor.
Ama garip.
Aha can çıkacak. <laughs> Aha can çıktı İlke şansım.
Ama yine de öleceksin.
Biliyorum ama şansına küs. Yine de zamanım var.
<laughs>
Kesin hemen öleceğim. Ben can çıktığında dayanamıyorum. <laughs> Hep böyle oluyor bana. Evet. Neyse. Oo, bir tane daha toplarsam bayağı bir para kazanıyoruz. Bayağı. 2000'lerde. Durun bir dakika. Ben bir dükkana bakacağım ilk. Ne çıktı? Aa, bunu biliyorum. Her gün, her zaman bana bu çıkıyor. Bir dükkana çıkacağım. Yani her zaman değil de. Birinci günü bu. İkinci günü işte. İkinci günde param ne çıkıyor? Dördüncü günde 4 can çıkıyor. Beşinci günde gidemiyorum hiç. Aha 7500. Aa bu. Ne bu mu? <clears throat> Ya geçen bu şu indirimdeydi. Nerede lan? Aldım mı? Yemin et almış mıyım? Yok alamamış. O nerede o zaman? Jetpack yok lan. Ya o jetpack yerine yeni mi jetpack çıktı? Yeni jetpack çıkmış arkadaşlar. Bak bu. Angel Wings. Ya böyle bomba atana benzeyen bir kovalı movalı bir jetpack vardı ya. İndirimdeydi, 7500'eydi. Onu almayı düşünüyordum. 35 milyar nasıl alayım? Neyse İlke al. Şimdi İlke oynayacak. İlke'nin becerilerini seyredin.
Ben biraz ezik olabilirim. Bunu önceden oynuyordum.
<laughs> Bak şunu kullan.
Hayır.
<laughs> Ne yapabiliriz? Bayağı hızlı ama. Neyse.
Görkem.
Ne?
Niye hızlandırdın?
Para kazandın ne güzel.
Niye burada kaldıysam?
Bak para saçıyorsun, ne zenginsin. Arkadaşlar
Skipping token.
evet.
Ah.
Neredeyse geberiyordum.
Oh. Vaa. Bu da biraz zor.
Bunu ben pek sevmiyorum.
Ben de.
Altın. Arda bunu çok seviyor biliyor musun İlke? En sevdiği bu Arda. Nedense zor kullanılıyor ama bu Arda kullanmasını iyi biliyor. Ejderhadan bile daha çok seviyor. Senden bile daha çok seviyor. Bu kadar da olmaz yani. Aa, geberdim.
Yes.
Niye? Aa evet. Sen de hiç para toplayamıyorsun İlker.
Ay.
Spin token'i al. Dikkat dikkat dikkat. Alamadın. Aldın. Süpersin. Elmasların ikisini de mi kaçırılır? 40 lira gitti boşa. Geberdi.
Skipping tokens'tan lütfen can çıksın. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
İnşallah çıkmaz vallahi. Ben çıkmasını istemiyorum yani açıkça.
Atom bombası hadi. Hadi.
Hayır.
Aa. Aa, yes.
Aha. Allah belanı versin İlke ya. Pot pot pot. Video izleyip fire canın olabiliyor. Yani devam edeceksin. İlke ne şanslı adamsın. Keşke dokunmasa.
Bizim çiftlik herhalde bu çok kötü.
Ya şey mi? Heyday değil bu.
Evet, bizim çiftlik bu.
Bizim çiftlik ne be? Top var.
Top farm. Ha, biliyorum bunu da.
Sen oynamıyor musun? Tekrar basarsan boşa uğraşım. Şimdi canlanacak. Resmine basıyoruz. Ve bam.
Vay.
O paralar neydi lan? Evet.
Aynen. Hızlandı, hem de çok hızlandı.
Korktum oyun virüs. Virüs mürüs gelir diye. <laughs> Niye onu alsaydım? Aa dur, iki canım. Şimdi bam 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 bam, para çıksın para çıksın, para benim için iyidir. Püh, Allah belanızı versin. Sıra bende İlke. 35 milyara acaba şu meleği alsam mı?
Bence al, güzele benziyor.
Mahalarım. 35 milyarı gelsen biriktir. 200 biriktirdim. Neyse arkadaşlar. Neyse şu işçilere bir bayram yapalım. Hadi kurban bayramı hediyesi size. Alın alın alın, para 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 para.
Şu Android'leri çarpsana.
Çapınca bir şey olmuyor ki. Yandan geçiyorsun ama bak şöyle bir şey oluyor. Tık. Aa olmadı. Eskiden oluyordu. Alın size para. Para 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 para. Bunlar öldürmüyor yani paralar. Sevindiriyor adam. Diriltiyor. He. Para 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 para. Para para para.
Android biraz alakasız olmuş değil mi?
Aynen. Android.
Arkadaşlar daha demin İlke'nin annesi geldi. Bu yüzden kapatmak zorunda. İşte bu durdurmak zorunda kaldık. Ne kapatması? Neyse.
Zaten ölmüştü Görkem.
Evet. Paralar alın size. Bayram harçlığı. Dedenizden gelsin bu da size.
Ben de indirmek istedim ya.
Jetpack Joyride mi?
Evet.
İndir.
İndiriyorum zaten şu an.
Ha. Bak hemen kıskanmış, indiriyorsun. Neyse şu paraları yerlere koyalım. Adamlar paradan mı kaçıyor, seviniyor mu anlamadım. Paradan korkuyorlarsa şaşırırım bak. Evet. Aha elmas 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 aldım ama alamadım. Öleceğim. Neyse ölmedim. Az daha geberiyorum.
Biraz kasıyor seninki gör.
Aynen video çekimde biraz kasıyor arkadaşlar. Ne yazık ki.
Ya ben bunu önceden normal jetpack'in şeyini almıştım ya. Çok güzeldi.
Neyini?
Neydi ya? Altınlı.
Aa evet ben de o bende var ki. O kadar da güzel değil.
Ha iyi.
Lan sürekli yukarı çıkıyor. Garip. Ejder çok kastı lan. Oyun kastı. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bu oyundan yanınca.
Hey dostum.
Ne?
Neyse. Vay altın adam var. Altın ejder.
Evet çok zenginiz ha. Ya ben olsam zengin bile olsam istersem dünyanın en zengin olayım. Jetpack'ime para koyup onunla uçmam yani. O kadar da israfçı değilim. Evet.
Yani.
Adam jetpack'inden para çıkarıyor ya. İşte şu elmas ha şeklini vermişler. Bir de oyun ha. Aslında ben bu jetpack'i almadım.
Biliyorum oyundan.
Evet aa! Bu kıyafetleri de almadım.
Evet o da oyundan.
Yani adam bana kıyak yapıyor. Ama ben bunları beğenmedim ya.
Ne oluyor lan?
Ya o kadar hızlı, çok hızlandım. Ay parayı kaçırdım ya. Oo. Hapşuracağım. Ama hapşıramadım. Hapşuracağım Allah. Allah uç uç uç. Hadi hadi hadi. Freye basacağım. Ah ah ah. Neyse. Nice. Bak şu panda kaçıracak. Yemek kaçırıyor, yemeği yiyor. Şu panda. Şu pislik panda. Hapşuracağım, hapşuramadım ya. Neyse. Ben devam edeyim arkadaşlar. Hop. <laughs> Aha spin token'i de çekti. Ha ha ha. Neyse ben birazdan kesin yanacağım. Böyle video izlediğimde ya da can kazandığımda direkt yanıyorum. Nedense bende de öyle bir şey var. Oo, paralar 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 paralar. Ne kadar israfçıyım. Yürümek yerine para saçarak uçuyorum. Oh. Ya öldüm ya. Keşke yürüseymişim.
Neyse. Adam ölüyor, yeniden canlanıyor. <laughs> Nasıl oluyor? Hop hop hop. Şu anda İlke de indiriyor.
Aa, Dragon City güncellendi gördüm.
Ne yapayım? Evet arkadaşlar, videomu burada kesiyorum. Bay bay.